Merhabalar, Westvet Hayvan Hastanesi'nden Oğulcan ben. Bugün sizlere köpeklerdeki deri altı şişliklerden bahsedeceğim. Köpeklerde deri altı şişlikler birçok sebepten dolayı meydana gelebilmektedir. Hasta sahipleri bu şişlikleri fark ettiği zaman kliniklere başvurmaları gerekmektedir. Deri altı şişlikler herhangi bir şekilde travma, yanık, yaralanma, enjeksiyon yarası şeklinde meydana gelebilmektedir. Hasta sahiplerimiz deri altında şişlik fark ettiği zaman öncelikle bu şişliğin boyutuna dikkat etmelidir. Şişlik boyutunda meydana gelen küçülmeler ve büyülmeler hasta takibi açısından önemlidir. Hasta sahiplerimiz tarafından kliniğe deri altında şişlik şikayetiyle getirilen hayvanlarımıza ilk önce lezyonlu bölgeden örnek alınarak örnek incelemesi yapılmaktadır. İnceleme yolları olarak röntgen, ultrasonografi ve biyopsi yöntemleri kullanılmaktadır. Bu basit bir apse olabileceği gibi ileri seviye kötü huylu bir tümör de olabilir. Hasta sahiplerimiz şişliği fark ettiği andan itibaren boyutunu da göze alarak bizlere başvurmalarını öneriyoruz.